Teknofest nedirle başlamak istiyorum. Yine de bilmeyenler adına kısaca siz de TÜBİTAK olarak neler yapıyorsunuz o tarafta? Bununla birlikte BİTU tarafındaki o Teknofest katılımcılarına, ödül alanlarına özel desteğinizden de ayrıca değinmenizi rica edeceğim. Buyurun lütfen.
Evet, Teknofest'in yarışmalarına TÜBİTAK da katılıyor. Ve orada bu da yine Profesör Doktor Hasan Mandal hocamızın özel bir hatırlatmasıydı. Onun talimatıyla çağrılarımızı ekledik. Şu anda açık olan iki çağrımızda da var. Önümüzdeki sene tekrar, yani 2021'de tekrar iki çağrı daha açacağız. Onlarda da olacak. TÜBİTAK'ın Teknofest gibi dahil olduğu yarışmalarda dereceye girmiş olan kişiler daha sonra BİK başvurusunda bulunduklarında onlara panel değerlendirmesinde bir ödül puanı daha vereceğiz. Yani onların kazanma şansı diğerlerine göre biraz daha yüksek olacak.